BALTHOZAR Klanı artı 9 bu iş sahibi sakinleri. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Karşınızda gene reddedemeyeceğiniz bir modla bulunmaktayım. Banishers Ghosts of New Eden. Yeah. Bu sefer iyi haber şu. Kendim bizzat 1650 laptop ekran kartıyla denedim yani. Şu şekilde bu denememde bana sponsor olan dostum Xavi'ye buradan teşekkür ediyorum. Oyunu bu arada kürek sürümünde denedim. İndirmek isteyen indirebilir. Sıkıntı yok. Virüssüz. Tamamen her şey sizde. Moda geçmeden hemen bir oyunun natif haline bakalım. Mod bu arada oyunun Türkçe yamasını etkilemiyor. Bu sorunu yaşayan arkadaşlar da olmuş. Yama etkilenmiyor, haberiniz olsun. Şuradan MSI Afterburn'u zıbamlayalım hemen. Şimdi dostlar bakın. Bu şu an natif 60 FPS, 65 FPS alıyoruz yani. 70, 65, 70. Tamamen natif. Ayarlar ultra. Sizde ayarlar varsayılan olarak kalsın. Okey, burası önemli. Varsayılan olarak kalsın ayarlar. Hiçbir şekilde bir şey yapmayın. Şu an ek olarak bende DLSS de açık kalite. GTX serisi olan kartlar veya AMD serisi olan kartlarda burası böyle kenar yumuşatma açık bir şekilde kalsın. Yani herhangi bir ölçeklendirme olmasın. Önce RTX kartları gösterelim. Oyunu varsayılan ayarlarında bıraktık. Kenar yumuşatmayı açtık. Ölçeklendirme açmadık. MSI Afterburn'u kapattık. MSI Afterburn gibi herhangi bir tane program varsa onu da kapatın direkt. Şimdi oyunun kurulu olduğu yer RTX'teki şurada 1, 1, 2, ikisini atmanız yeterli sadece. Şimdi RTX bunu atıp oyuna bir girsin. Şimdi oyunu hemen bir zıbamlayalım. RTX ekran kartlarında hiçbir sıkıntı yok. Direkt iki tane modu atıp geçiyorsunuz. Sadece GTX ve AMD kısmında 3-5 ayar yapacağız. Onları da hemen göstereceğim. Şimdi dostlar şu an 100'e çıktık gördüğünüz gibi. Bakalım var mı bir şey? Yok, tamam, sıkıntı yok. Zaten FG otomatik olarak açıldı muhtemelen. Otomatik olarak kendi DLSS'i açtı. FG'yi de açtı. Bu bu şekilde kalsın. Aynen kalite modunda kalsın. DLSS modunda kalsın. FG'de açık kalsın. Kaça çıktık? 60'tan 99'a, 103'e çıktık. Bu şekilde mis. Normalde DLSS açık olduğu zaman biliyorsunuz ki hiçbir şekilde böyle FPS artmıyor. Şu an ek olarak bir darboğaz yaşıyordum ben normalde. Onun da önüne geçmiş bulunmaktayız. Herhangi bir HUD problemi hiçbir şekilde yok. Hani şu an baktığınız üzere istediğiniz gibi saldırabilirsiniz, takılabilirsiniz. Oyun gayet açık. RTX serisi bu şekilde. İki tane dosyayı at, zıbamla geç. İlk baştaki talimatları unutma. Şimdi GTX ve AMD'ye geçelim. Afterburn'u kapattık tekrardan. Oyunun kurulu olduğu yere geldik. Şimdi iki tane dosya atmıştık. Onları bir silelim hemen. Şunu attık. Şunu attık bir de. Değil mi? Şuradan kontrol edebilirsiniz. Check edebilirsiniz. Aynen. Şu ikisini attık. Şu ikisini sil. Şimdi RTX kartlara gelelim.
RTX'i düzeltiyorum. GTX kartlara ve AMD kartlarına gelelim. 3 tane dosyayı attık içine. Oyuna girin. Oyuna girerken oyundan çıkın. Oyundan çıkın. Şöyle bir tane dosya atacak bak. FSR 2 FSR3.config.toml diye. Bunu açın abi. Bu sizde böyle şey olarak gelebilir, normal olarak gelebilir. Bunu not defteriyle açın direkt. Bakın burada fake Nvidia GPU false yazıyor. Altında da fake nvape result false yazıyor. Aşağısında da AMD Unreal Engine DLSS Workaround yazıyor. Bu da false. Bu üçünü direkt true yapın. Küçük harflerle. Burada ekran kartınızı sanki hani 4000 serisiymiş gibi gösteriyoruz. Üçünü true yaptık. Ctrl S yaptık veya şuradan kaydet dedik, kaydettik. Çıktık abi. Hatta Ctrl C'ni tekrar true true. Ondan sonra oyuna direkt tekrardan zıbamla. Oyuna girdikten sonra MSI Afterburn'u açabilirsiniz. Ama girmeden sakın açmayın. Şu an gördüğünüz gibi tekrardan 96, 111, 110. Burada sizde AMD kartlarda ve GTX kartlarda DLSS otomatik olarak gelecek abi buraya. Normalde varsayılan FSR 2.2. Burada RTX kartlar FSR 2.2'ye geçiş yapabilirler. Ama hiçbir şekilde etki görmezler. Sadece FSR özelliğini şeyin etkisini görürler. AMD ve GTX burayla oynamasın. Oynarsa oyun direkt çöker. Oyun çöktüğü zaman oyuna girmeye tekrardan çalıştığınızda girmezse, gene çökerse modu sileceksiniz. Klasörden takip edip oyundaki ayarları tekrardan ölçeklendirmeye alacaksınız. Yani en baştan yapacaksınız, bir daha öyle söyleyeyim. O sebepten FSR 2.2 almayın. Bu şekilde kalsın. Gördüğün gibi DLSS FG de geldi buraya. Bu da açık kalsın. Bunu da elleme. Kapattığın zaman HUD gelebilir. Oyun çekebilir. Buralara hiç bakma. Bu ayarları yaptıktan sonra sen video grafik ayarlarından grafik ayarlarını yükseltebilirsin. Veya medium yapabilirsin. Tamamen sana bağlı. Hiçbir şekilde bunda da HUD problemi yok. Ve şu an ben bunu RTX kartta deniyorum şu an. Şu an bunu ben RTX kartta deniyorum ama bu 1650 Ti'de denendi. 1650'de de denendi laptop olarak. Çalışıyor. Sadece AMD için birini bulamadım hala. AMD kullanıcısı bulursam bir tane AMD kullanan biri. Onda da deneyeceğim ama olacaktır, emin olun. O not defterine yazdığımız son olay gerçekten işe yarıyor. Özellikle böyle kendi içinde framgen olan oyunlar çok sıkıntısız bir şekilde işleyebiliyor. Alan Wake için de, yani Alan Wake için de aynı şey geçerli. Güncel olarak bunların videosunu tekrardan çekeceğim zaten. Evet dostlar, buraya kadar izleyen herkese tekrar teşekkür ediyorum.
Araştırma yapıyoruz. Vakit kaldıkça daha çok sık sık video atmaya çalışıyorum. Sorularınızı yazıyorsunuz. Aynen bu şekilde yazmaya devam edin. Yardımcı olabildiğim kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi durumları biraz düzeltirsem iki tane daha ekran kartı çekeceğim kendime. Bir tane RX 550, bir tane gtx 970, 960 falan. O zaman çok daha stabil olacak. Onun dışında şimdilik böyle deneyebildiğim kadar deneyip net bir şekilde gelmeye çalışıyorum. Bu son yaptığımız not defteri ayarlarıyla bütün kartların ulaşabileceğini düşünüyorum. MX serisi hariç, onu şu anlık bir kurtuluş herhangi bir şey yok. Donanım dair herhangi bir sıkıntı olursa dediğim gibi aşağıya yazabilirsiniz. Zaten Nvidia denetim masası ayarları ile ilgili videolar da atmaya başlayacağım yavaş yavaş. Nvidia Chat ile ilgili yavaş yavaş donanım, yapay zeka 3-5 videolar da gelecek aynen bu şekilde. Tamamen mod kalmayacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve henüz klana katılmadıysanız lütfen klana katılıp o bildirim tikini açmayı unutmayın. Tekrardan buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.